Evet arkadaşlar, Honda NC750X motosiklete orta sehpa aldım. Onun montajını gerçekleştireceğiz bugün. Önceki videomda görürsünüz zaten aksesuar konusunda bayağı bir fullledik. Şimdi de görmüş olduğunuz orijinal Japonya'dan getirttiğim orta sehpayı bir açalım. Evet, burada kargo ile ilgili bilgiler var. Balon koymuşlar. Klasik Japon disiplini. Orta sehpamız. Başka bir şey yok. Evet, onu da açtıktan sonra orta sehpamız orijinal. Orijinal sehpa aparatları. Onu da açınca şu aparatlar var. Şimdi şuradaki lastik dayama takozu şuradaki deliğe takılacak. Bu göbek şuraya takılacak. Gergi yayı, o da şuralarla alakalı. Bir ucu oraya. İkinci gergi yayı. Bunlar iç içedir. Bir de cıvatamız var. Şimdi montaja geçelim. Yere bir karton sererseniz daha iyi olur. Lastiği taktım. Şöyle göstereyim. Diğer taraftan mili gönderdim. Şu mil. Bunu gönderince şöyle tek elle yapması zor oluyor. Karşısında bir paso var. Şurada motorda. Oraya da bu civatayı takacağız. Evet, bu alyen civata. Bununla sıkıyoruz. Tamamdır. Sonra da şu görmüş olduğunuz civatayı 10 mm anahtarla şurada göstereyim. Egzozun üstündeki deliğe takacağız. Şuraya. Burası yayların gergi yapması için destek noktası. Sonra şu iki tane yayı iç içe geçireceğiz. Şöyle. Ağızlara aynı yöne bakacak. Bu şekilde yani. Sonra da az önce taktığımız civata bu arada 12'ymiş. Orada duruyor. Şöyle gösterebilirsem. Evet, şu. Buradan destek alıp ayaklığın ucundaki şu çentiğe geçireceğiz.
Şöyle bir tel edinirseniz yayı çekmek daha kolay olur. Yayın da uzun tarafı motora bakacak. Şu uç kısmı bu taraf motora bakacak bu şekilde. Bir takalım. Bu şekilde gerdirerek buraya geçireceğiz arkadaşlar. Bileğinize kuvvet. Küçük bir tavsiye. El frenini çekin. Evet, bak şimdi orta sehpaya ayağımda terlik varken alıyorum. Evet, görüntü bu şekilde. Bilerek Honda'nın orijinalini taktık. Çünkü GP Kompozitte bel fıtığı geçiriyorsunuz takarken. Bu şekilde. Bilerek de terlikle kaldırdım ki anlayın kolay olduğunu. Bu şekilde artık zincir mi yağlıyorsunuz? Motoru mu yıkıyorsunuz? Bana hayırlı olsun.